Cümleten selamünaleyküm. Selam, saygı ve sevgilerimle arkadaşlarım. Bugün sizlere Almanya'ya geldiğim için pişman mıyım, değil miyim? Aslında burada ne gibi beklentilerim vardı veya ne kadarını gerçekleştirdim, ne kadarını gerçekleştiremedim. Sizlerle bunları paylaşmak istedim. Şimdi bu videoyu iki bölüm halinde aslında değerlendirmek istiyorum. Birincisi ben kimdim ve Türkiye'de neler yapmıştım. İkincisi buraya neden, ne zaman geldim ve buradaki pişmanlıklarım var mı? Tabii ki bunu birincisiyle biraz irtibatlı olarak anlatacağım. Yaklaşık olarak tahminen 15-16 dakikalık bir video halinde çekeceğim. Bu arada atmosfer için kusura bakmayın, şu anda iş yerindeyim. Çıkışım için son 10 dakika falan, 15 dakika falan kaldı. Sessiz bir ortamdayız şu anda. Sadece bu bölümde çalışan bir tek ben varım. Ortamı da sizlere gezdirmek isterdim ancak bizim genel müdürler falan burası bir araştırma merkezi gibi bir merkez olduğu için paylaşımda falan bulunmamızı istemiyorlar. Onun için bir yasak getirdiler. Ondan dolayı sadece arka fonda ne görülebiliyorsa aslında pek de bir şey görüldüğünü düşünmüyorum. Evet. Birincisi arkadaşlar, ben Türkiye'deyken Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü bitirdim. Ardından pedagojik formasyon eğitimimi tamamladım. Yaklaşık 8 sene öğretmenlik hayatım oldu. Bu 8 sene içerisinde benim birçok öğrencim oldu. Bunlardan avukatlık kazanan da oldu, mimarlık da oldu, avukatlık da oldu, doktorluk demiş miydim, doktorluk da oldu, diş hekimliği falan kazanan da oldu, eczacılık, öğretmenlik ve bir umum bütün hemen hemen bütün bölümlerde benim öğrencilerim olmuştur. Çok seviyordum mesleğimi, inanılmaz derecede. Ve verimli olduğumu da düşünüyordum. Fakat ben bu 8 senenin yaklaşık bir 4 senesini falan milli eğitimde çalıştım. Gerisini özel okullarda çalıştım. Milli eğitimde çalışıyorken ücretli öğretmenlik adı altında bir sistemde çalışıyorduk. Şimdi şöyle bir şey düşünün. Devlette çalışıyorsunuz ve ücretli öğretmenlik yaptığımız için devlet sadece çalıştığımız günler için sigortamızı yatırıyordu. Diğer günler için yatırılmıyordu. Mesela bir ay içerisinde 22 gün, yani 31 çeken aylarda 22 gün sigortam yatıyor. 30 günlerde 20 gün, işte 29 falan 20 çekenler işte düşün, düştükçe daha da az bir şekilde yatıyordu bizim sigortamız. Bu benim canımı çok sıkmıştı. Onun için milli eğitimde çalışmamaya karar vermiştim. Ücretli öğretmenlik yapmayacaktım. Özel okullara geçiş yaptım. Özel okullarda Yani bir nebze bir tık daha iyi olmuştu. Çünkü ücretin biraz daha yüksek alıyorduk. Ve sigortamızda yani başta 2 ay probe diye geçiyordu. Hani deneme diye geçiyordu. Zaten ortada 3 aylık bir süreç içerisinde hiç yatmıyordu. Seneye devam edecek misiniz, etmeyecek misiniz, tekrar bir görüşeceğiz hocam filan bahanesiyle sigortayı yine kesiyorlardı. Yani yılda yine 8 ay filan gibisinden en fazla sigortamız yatıyordu. Sonra kendi kendime düşündüm. Yani ben toplam eğitim hayatım 16,5 sene formasyonla beraber. Onun haricinde 8 sene öğretmenlik yaptım. KPSS'ye girmedim değil, girdim. Girdiğim sene 2015 senesiydi. O sene darbe teşebbüsü yüzünden mülakat sistemi getirildi. 80,5 küsur filan puan almıştım. Normal şartlarda o puanla kendi alanımda İstanbul'a atanabilecekken mülakat sistemi yüzünden yeterli görülemedik. Atanamadık. Daha sonrasında tabii birkaç kişiyle falan paylaştıktan sonra bana ya niye bize söylemedin, işte bir yerde belki bir yardımımız dokunurdu filan gibisinden şeyler filan söylendi. Fakat ben bunu hak etmişim. Kalkıp da bir başka insanın bana bu konuda yardım etmesini istemiyordum. Ben kendi emeklerimle bir yerlere varmak istiyordum. Onun için hiç kimsenin nazını niyazını çekmedim. Gidip de kimseden bir yalvarmadım. Bir siyasi milletvekili cartı curtu kimseyi araya sokmadım. Uğraşmadım da. Çünkü ben bir öğretmendim. Eğer ben ülkemin adalet sistemine, eğitim sistemine güvenmeyeceksem, adaletli ve hakkaniyetli bir şekilde bir atamaya tabi tutulamayacaksam, kalkıp da zaten ben öğrenci yetiştiremem o ülke için. Onun için bu psikolojik bunalım içerisinde öğretmenlik hayatımı tamamen durdurdum. Bir kafamı dinlemek istedim. Bu süreç içerisinde tabii başka işlerle meşgul oldum. Yani şey yaptım açıkçası, güvenlik sertifikasını aldım ve güvenlik olarak çalıştım bir şirkette. Bir seneye yakın çalıştıktan sonra tabii bu süreç içerisinde benim Almanya'da olan bir uzaktan akrabamın kızı vardı. Onunla da görüşüyorduk. O yazın karar aldım. Dedim ki ya ben evlenme teklif edeyim. Kabul ederse eder, etmezse canı sağ olsun. Evlenirsem de oraya giderim diye düşündüm. Teklifimi yaptım. Ailelerimiz kesinlikle karşı çıktı. İstemiyoruz bilmem ne falan diye. Senenin kışı geldi 2018. Birinci ayında. Dedim gel biz seninle bu nikahı gizli kıyalım. Ben atlayayım geleyim. Ondan sonra herkese deriz ki kardeşim biz insan gibi istedik. Yok dediniz. Biz birbirimizi sevdiğimizi size açıkladık. Hayır dediniz. O zaman biz de bu şekilde gizli bir şekilde evlendik geldik.
Okey derseniz başımızın üstünde, değil de derseniz yine başımızın üstünde yeriniz var deyip işi kestirip attık ve evlendik. Ben geldim buraya. Şimdi buraya gelmeden önceki süreç içerisinde beni bıktıran birincisi farz-ı misal 2012 yılında ben KPSS'ye girdim, 73 puan aldım. O zamanlar POMEM vardı. Polis olabilmek için başvuruyorduk. Üniversite mezunu olan kişileri polislik yapabilme gibi bir şans getirilmişti. O POMEM sırasında benim başvurduğum senede bana dediler ki bu FETÖ müdürü nedir artık hangi zımbırtıysa oraya gideceksin. Oradan kişilerle görüşüp adını onlara söyleyeceksin. Adını söyledikten sonra eğer onlar senin adını verirlerse bilmem nerelere seni polisliğe alırlar. Ama vermezsen imkanı yok bilmem ne filan dediler. Ben düşündüm taşındım yine tabii bu atama mevzusundaki kesin çizgimi yine gerçekleştirdim orada. Kesinlikle hayır dedim, ben kendi emeğimle başaracağım. Polis olacağım, yani adaleti savunan, sağlayan kişilerden birisisin. Kalkıp da sen torpille bir yere zaten atanıyorsan sen zaten birincisi tüyü bitmemiş yetimin hakkına dahi giriyorsun. Torpil yaparak. İkincisi torpille bir yere gelmiş bir polis olmak istemiyordu. Onun için ben kendi emeğimle, sonuçta ben kazanabildim yani. Sonuçta burada gördüğünüz gibi bir kekemeliyim, ne bileyim görünüşte bir sakatlığım veya bir şeyim falan yok. Polis olabilmek için bütün şartlara haizim diyeyim yani ben size. Ama nasip kısmet gittik oraya, mülakata girdik, mülakat sonuçları açıklandı. Diğer sağlık sebepleri dolayısıyla elenmiştir yazıyordu. Mülakata giren 3 kişi vardı. O 3 kişiden birisini ben yakaladım. Ya dedim pardon bir şey sorabilir miyim? Buyurun dedi. Dedim benim mülakat sonucumda diğer sağlık nedenleri yazıyor. Yani diğer sağlık sebebim ne olabilir benim? Hani vücudumda çizik yara izi falan yok. Ondan sonra saçlarım filan dökük, kel filan da değilim. Boyum 1.87, kalkıp da düşük de bir boyda filan da değilim. Problemim neydi benim yani? Ya orada demek ki yeterli görülmemişsiniz. Onun için diğer sağlık sebepleri diye yazıldı. Ki ben Türk Dili ve Edebiyatı bölümü mezunuyum. Bana çıkan soru, lafla peynir gemisi yürümez atasözünü açıklar mısınız? Ben bu konu hakkında kitap yazarım. O soruyu bana soranlara ders veririm. Atasözleri konusunda ben inanılmaz derecede açıklamalar falan yapabilirim. Ve diğer sağlık sebepleri benim anladığım kadarıyla gidip orada birilerinin affedersin bir yerlerini yalamadım. Rica minnet falan etmedim. Kendi emeğimle kazanmak istedim ve negatif sonuç aldım. Bu haksızlık bir. İkincisi öğretmenlik atamasındaki haksızlık. Üçüncüsü milli eğitimde çalışırkenki sigortamın yenmesiyle ilgili olan haksızlık. Dördüncüsü ve bunlar böyle gitti yani. Bayağı bir sürdü. Silsile üstüne silsile, darbe üstüne darbe yedim ben yani.
Kararımı verdim, ben kesinlikle burada artık yaşayamayacağım dedim. Yani çünkü ben ya kendimden geçeceğim, ya birilerine zarar vereceğim, ya da ben burayı bırakıp gideceğim, kendime başka bir yol çizeceğim. Ki iyi ki de yapmışım, gelmişim buraya. 2,5 sene içerisinde Almancayı öğrendim. Öğrendim derken hani normal burada doğma büyüyen bir insan gibi değil, ancak kendimi idare edebilecek, doktorda işlerimi görebilecek, dışarı çıkıp alışverişlerimi yapabilecek, insanlarla sohbet edebilecek düzeyde bir Almancam oluştu. Fakat bunun için aşırı halde bir emek sarf ettim. Yani 2,5 sene içerisinde diyebilirim ki size yemedim içmedim, kurslara gittim, kendimi geliştirmeye çalıştım, sürekli Alman televizyonları izledim, radyolarını dinledim, arabada araba sürerken dahi Alman radyoları açıp ve onları dinliyordum. Gece uyurken kelimeleri açtım, dinleyerek uyudum. O derece yani aşırı halde çok bir şekilde ben kendimi bu işe verdim. Ve öğrendim. Fakat büyük stresler, büyük sıkıntılar çekerek ben bunu biraz öğrendim. Bu Türkiye'de yaşamış olduğum sıkıntılar, stresler, artı burada bu 2,5 sene içerisinde yaşamış olduğum stres ve sıkıntılardan dolayı benim sağ gözümde %20, %30 civarında bir görme kaybı dahi oluştu. Yani sağlığımdan olmamın tek bir sebebi var. O da bu işi bu şekilde artık adam kayırmaya çeviren insanlardan dolayıdır. Milli eğitimde adamın olacak ki atanabilesin. Polislikte birilerinin gidip çanağını yalayacaksın ki polis olabilesin. Ne bileyim diğer mesleklerde de yine aynı şekilde bir yerlerde bir tanıdığın olmadan bir iş halt yiyemiyorsun. Bu da benim aşırı halde zoruma gidiyordu. Orada çok stresini yaptım. Okurken çok stresini yaptım. Ben okurken aynı zamanda iki işte birden çalışıyordum. Hem okuyordum hem çalışıyordum. Çünkü babasız büyüdük. Çok sıkıntılar içerisinde büyüdük. Ondan dolayı bir annem vardı, onu da fazla zorlamak istemiyordum. Onun için ben kendi emeklerimle kazandım, ettim, didindim, çabaladım, bir yerlere kadar geldim. Yani öğretmenlikten düştüm, güvenliğe kadar güvenlik iş yapmaya başladım. Güvenlikte belediyeye girebilmek için bana dediler ki belediye başkanıyla gidip görüşmen lazım, ona demen lazım, bilmem şöyle böyle. Yine torpil, yine ben istemedim. Her yerde torpil yani öyle böyle değil. Velhasıl kelam geldik buraya 2,5 sene dil sıkıntısından sonra ve bu gözümün diyetini dahi bugün başta olanlar bence ödeyemeyecek ve ben hakkımı kesinlikle haram ediyorum. Buna sebep olan, haksız bir şekilde atanan, gidip birilerine yalvararak, çanağını yalayarak bir yerlere gelen insanların tamamına hakkım haramdır.
Velhasıl kelam çalıştık ettik geldik bu zamana kadar. Şu anda bir firmada çalışıyorum. Çok da mutluyum. Bütün çalışanlar hepsi Alman. Bir tane Türk var sadece. Onunla da zaten çok fazla bir işimiz falan yok. Ve burada bile Türklerden uzak kalmaya çalışıyorum. Gerçekten hani Hristiyan diye nitelendiriyoruz ama bu Hristiyanlardaki adalet duygusu bizim Müslüman diye adlandırdığımız, kendim de dahil, insanlardan çok çok daha fazla önde. İnsanlar çalıştığın zaman seni gördüğü zaman helal olsun diyebiliyor. Ama bizimkilerde sen çalıştıkça çalış biraz daha çalış, çalış biraz daha çalış diyorlar. Hakkaniyet kesinlikle yok ama en azından şu anda biraz olsun bir düzene girdim. Kimsenin torpiline ihtiyacım kalmadan burada gelip bir yerde bir işe başlayabildim. Ve buranın işsizlik kurumu diye bir kurum var mesela. Orada bir tane kadın var, benim danışmanlığımı yapıyor, benim ve ailemin. Kadın bana diyor ki gidip çalışma diyor. Ben sana diyor, sana eşine, iki tane çocuğuna diyor aylıklarınızı ben ödüyorum diyor. Bütün masraflarınızı karşılıyoruz diyor. Yılda 21 gün gidip tatil yapabileceğin derecede yeterli miktarda biz sana parayı yıl içerisinde taksimleyerek sana veriyoruz. Kiranı tamamen biz ödüyoruz diyor. Yeter ki diyor sen git eğitim öğrenim hayatına devam et. Kendini biraz daha arttır. Belirli yerlerde bir şef olarak, ne bileyim şef, buranın dedikleri şef, müdür olarak veya ne bileyim müdür yardımcısı olarak veya bir yerden başla diyor. Gidip burada diyor bir fabrika işçisi veya herhangi bir şey gibi falan çalışmanı istemiyorum ben diyor. Kadın bana diyor ki sen diyor kendini bu şekilde geliştirdikten sonra senin zaten bana ihtiyacın kalmayacak. Onun için ben senin bu seviyeye gelmeni istiyorum diyor. Türkiye'de ben işsizlik kurumuna gittim, işsizim dedim, iş arıyorum dedim. Adam bana dedi ki vallahi abi yani o kadar çok iş arayan var ki yani ne diyeyim ben şimdi sana. İş yok. Hani siz bakın siteden bulabiliyorsanız bir yerlerden gelin bize söyleyin. Biz senin adına orayla bir bakalım ne yapabiliriz diye. Kalsın abi dedim. Sen memursun, orada iş yapıyorsun. Sen benim temsilcimsin sözde. Güya her danışmana belirli bir miktarda işsiz insan veriliyor Türkiye'de işsizlik kurumunda. Ve sen bana diyorsun ki vallahi iş arayan çok. Doğru söylüyorsun. Ben senin gibi gittim birilerinin götünü yalamadım. O yüzden ben atanamadım. Sen 72-73 puanla oraya atanabiliyorken ben 80,5 puanla atanamadım. Ve sen şimdi kalkıp bana diyorsun ki vallahi doğru söylüyorsun, iş arayan çok. Hakkım haramdır ben. Her bir kişiye hakkım haramdır.
Kesinlikle helal etmeyeceğim. Çünkü bu dünyada benim hakkımı ve benim gibi onlarca, yüzlerce, belki binlerce insanın hakkı yeniyor ve bunun sorumluları kesinlikle bunun diyetini ödeyemeyecektir. Şu anda burada olmaktan pişman mıyım? Pişman değilim. Adaleti, dürüstlüğü, insana verilen değer, sağlığına verilen değer açısından, tamam mı? Kendinizi geliştirebilmeniz için devletin size açmış olduğu kapılar açısından sınırsız bir şekilde açık. Yani bana diyor ki sen yeter ki oku, bütün masraflarını, eğitim masraflarını, ailenin masraflarını, her şeyini ben karşılayacağım diyor. Ve benim doğup büyüdüğüm, öğretim yaptığım, öğrenim gördüğüm, askerliğini yaptığım memleketimde ya sev ya terk et diyorlar. Ben sevdiğim için diyetini de ödedim ama terk de etmedim. Günü bir gelecek, yine geri geleceğim. O gün de inşallah çok yakındır. Fakat bu yenilen haklar ve insanların hakkına girilmeler, diyetini hiçbir şekilde ödeyemeyeceksiniz. Pişman değilim buraya geldiğim için. İyi ki de gelmişim, iyi ki de yeni bir dil daha öğrenmişim, iyi ki de ailemi kurmuşum ve iyi ki de şu anda bu işteyim. Kafam o kadar rahat ki sorgusuz sualsiz bir şekilde istediğim gibi davranarak işimi yapıyorum. Ve Türkiye'de şükredin, şükredin, şükredin deniyor size. Bunu diyenlerin hepsine de dikkat edin. Sadece zengin insanlar, fakir insanlara şükredin diyor. Yani bir yerde duydum, çok da hoşuma gitti. Adam diyor ki bir videoda, bana şükret diyen imam 7000 lira maaş alıyor, ben 2800 alıyorum diyor. Kalkıp da o imama desem ki neyine şükredeceğim, sen niye şükretmiyorsun, o zaman gel 2800 al, gerisini dağıt. Yok der o zaman yani ya ben anca geçinebiliyorum, kusura bakma. Bunu derler. Diyeceğim size arkadaşlar şu, özet olarak, imkanı olan varsa kesinlikle yurt dışına gelsin. Burada bir fabrikada çalışmak Türkiye'de öğretmenlik yapmaktan çok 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 daha iyidir ve buranın size sağlayacağı ekonomik rahatlıklar, buranın size sağlayacağı imkanlar, evet maalesef Türkiye'den çok daha fazla var. Değerlendirebilirsiniz, kendinize güveniyorsanız, bir yolunu bulabiliyorsanız affetmeden gelebilirsiniz. Yani ben geldiğim için hiç pişman değilim. Ve Türkiye'ye döneceğim. En fazla tahminim, planlarım içerisinde en fazla 5 yıl içerisinde dönmek istiyorum. Döndüğüm zaman da kendi alanımda yine işime devam etmek istiyorum öğretmenlikte. Çünkü yetiştirdiğim her çınar benim için çok büyük yapraklarla geri dönüyordu. Onun için çok mutlu oluyordum. Ve yine bu mutluluğumu devam ettirmek istiyorum. Mesleğim olduğu için, kendi okulumu kurabilmek gibi bir imkana sahip olduğum için ben dönüş yapmayı düşünüyorum. Fakat burada olduğum için de kesinlikle pişman değilim. İyi ki buradayım. Bakalım bize zaman neyi gösterecek. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar lütfen beğen tuşuna basıp kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Hadi sağ ve selametle kalın. Allah'a emanet.